Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız videolarımı inceleyebilir, beğendiyseniz abone olup videolarıma like atarsanız, ekstradan da istediğiniz şeyler hakkında yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz üzere evde kendi kendime yaptığım birçok makyaj malzemesi var. Hepsinin videosunu da tek tek kanalımda bulabilirsiniz zaten. Şimdi bugün evde kendi kendime şimdiye kadar yapmış olduğum bu makyaj malzemelerle başka harici hiçbir şey kullanmadan makyaj yapacağım. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Yaptığım ürünlerin hepsinden çok memnun kalmıştım yaptığım videoların sonucunda. Yaparken bazı aksaklıklar ve böyle komik şeyler aklıma gelse de, hatıralar, anılar aklıma gelse de hepsinin sonucunu başarılı bulmuştum. Tabii ki de içlerinden favorilerim de var. O zaman hazırsanız hemen makyaja geçelim. Öncelikle makyaja başlamadan tabii ki normalde cildimi nemlendirirdim. Siz de mutlaka nemlendirmeyi unutmayın. Ben sabah nemlendirdiğim için şu anda bir ihtiyaç duymuyorum tekrar bir nemlendirmeye. Ama yaptığımız öyle bir makyaj bazı var ki yani hiç kupkuru kalmıyor cildiniz gerçekten. Gözaltı kapatıcısı yapmadım. Hiç videolarımda yani öyle bir ürün denemesi yapmadım ama öyle bir makyaj bazı yaptım ki resmen bir B B krem oldu ve ben tüm Mersin seyahatim boyunca, geçen hafta Mersin'deydim. Sadece yanında bunu götürdüm. Başka gerçekten hiçbir ürün götürmedim. Makyaj çantamda yoktu. Gözaltı kapatıcımı aldım ve bunu aldım. Gözaltı kapatıcısı yapmadığım için bunun onun yerine geçebileceğini düşünüyorum. Göz altlarımda aşırı sorunlu ya da mor şekilde olmadığı için bence kapatabilir bu. Ben bunu aslında bir makyaj bazı olarak yapmıştım ama ondan sonrasında o kadar güzel oldu ki yoğunluğu ve pigmenti. Yoğunluğu dediğim böyle e, az yoğun olması yani beni mutlu etti. Tam örtücü de değil. Çok ideal bir makyaj bazı oldu ama ben bunu resmen B B krem formatında sürekli kullanmaya başladım ve çok sevdim ve bittikçe gerçekten yenileyeceğim. Bu plastik kapları da geçen videomda yine söylemiştim. H and M'den aldım. Çok mantıklı. Böyle seyahat için bir şeyler koymak için ya da evde kendi yaptığınız ürünleri koymak için. İlk başta göz altlarıma ve tüm cildime bu kendi yaptığım, artık buna B B krem demek istiyorum. B B kremi kullanarak cildimizi kapatalım. Evet, bu arada sizi biraz daha yakına aldım. Daha yakından görebilin diye sonuçları. Şöyle bir fırçayla süreyim. Ondan sonrasında süngerle yayacağım zaten.
Gayet göz altında kapatabilecek bir potansiyelde oldu. Bu arada yeni bir tane aynam var. Artık kocaman aynayla burada çalışmak zorunda değilim. Sizin de gözünüzü bozuyordu yani kadraja giriyordu. Artık küçük bir aynam var ama biraz alçakta kalıyor yani sıkıntısı bu. Böyle tutup yapmak istiyorum ama size kötü görüntüler de vermek istemiyorum. <laughs> Tamamen odam gözüküyor. Parmak izleri için özür dilerim sürekli tutup kaldırdığım için. Görüyorsunuz oldukça da göz altları için ideal olmuş. Yani benim göz altlarım için de kullanabilirmişim bunu. Çünkü favori gözaltı kapatıcılarım var. Onlar haricinde bir şey sürmekten pek hoşlanmam ben ama bayağı iyi oldu. Aslında şöyle sıvı bir fondöteni seyrelterek ve içine birkaç ürün katarak ben bu hale getirmiş oldum. B B krem yapmış oldum. O videoya mutlaka bakın. Sonlara bir yerlere koyacağım. Siz de evde kendi B B kreminizi yapabilirsiniz. Kolay evinizde olan malzemelerle. Ve göz altlarımı kapattıktan sonra tüm cildimi kapatayım. Ben gerçekten şu hareketi o kadar çok yaptım ki seyahatte. Bir sünger, bir kavanoz. Bunun içindekini full kullandım. O kadar fazla almanıza da gerek yok. Eğer çok böyle lekeli, akneli bir cildiniz yoksa kapatması da çok kolay oluyor zaten. Direkt süngerle de yayıldığı için aşırı kolayıma gitti yani bu uygulama. Ben bittikçe yapacağım. Alnıma çok sürmeyi sevmem ama sizin için süreyim, bütünlük olsun. Bugün yapacağım makyajda tek eksiğimiz kontür ürünü ama ben sürekli günlük hayatımda kontür uygulayan bir insan olmadığım için onun da eksikliğini hissetmeyeceğimi düşünüyorum. Çok süslenmek istediğimde çok sevdiğim kontür paletlerim var. Onlardan destek alarak kontür yapıyorum ama kendim evde öyle bir ürün oluşturmadığım için bu videoda da bir kontürleme işlemi yapmayacağım. Ama bol bol allık süreceğiz. Şimdi tabii ki de normalde siz pudralayabilirsiniz. Çok yağlı cildiniz varsa, havalar çok sıcaksa, pudralamaya ihtiyacı oluyorsa cildinizin pudralama yapabilirsiniz. Ama ben tabii ki yine evde bir pudralı bir ürün hazırlamadığım için sürmeyeceğim. Daha böyle ışıl ışıl nemli bir cilt olarak kalacak bizimkisi. Ama tabii ki de ben günlük hayatta göz altlarımı sabitlerim. Burada amaç tüm evde ürettiğim ürünleri cildimde aynı anda görebilmek. Amacımız bu. Hani ben demiyorum ki size bu ürünleri yapın, tek başına sadece bunları kullanarak alın çıkın dışarıda rahat rahat gezin demiyorum. Tabii ki sonuçta çok memnun da kalabiliriz bu videonun sonucunda ama evde ürettiğimiz ürünlerle kendi normal satın aldığınız kozmetik ürünleri birleştirerek güzel makyajlar çıkarabilirsiniz. Hem uygun fiyatlı hem de kendi uğraşması zevkli. Eğer siz de benim gibi zevk alıyorsunuz böyle şeyleri evde deneyimlemekten. Yani videomuzun amacı bu. Umarım anlatabilmişimdir. O zaman şimdi cildimizi iyice kapattığımıza göre bence gayet iyi kapandı. İstediğim kapanma oranı bu zaten. Çok böyle şey cakey bir cilt istemiyorum. Çok fazla boyalı bir cilt de istemiyorum. Bu kapanmışlık benim için yeterli. Normalde zaten günlük hayatımda da bu şekilde kullanıyorum. Aa, Ben lip balm yapmıştım. O olaylı lip balm şuraya bir yerlere koyacağım. Hatta böyle ocağımda falan patlamıştı içine gül suyu dökünce. O videonun o kısmına bayılıyorum. Gerçekten çok komik. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Şöyle bir lip balm yaptım. Hala çoğu duruyor. Şuraya kadar falan dolu. Tabii ki de başka bir kaba koymuştum ama o kap sıcaklıkla çatlayınca kendi vazelin, boş vazelin kabıma dönmüştüm. Bu da bayağı sağlam olduğu için. Yani şu kadar bayağı renkli bir lip gloss'um var. Pardon, lip balmım var. Bu lip balmı da şimdi makyaj öncesi dudaklarımızı nemlendirmek için kullanabiliriz. Bir önceki videoda dudak renklendirmem hakkında size bilgiler vermiştim. Şu anda da son güncel hali bu. O videodan sonra bir dört gün daha geçmiştir. Yani uygulamadan bir beş gün sonraki hali de bu şekilde. Bunu görüyorsunuz. Dudağımda hiçbir ürün yok. Yine sabah vazelin sürmüştüm. O zaman bu lip balmla da ama o kabuklanma vesaire hepsi geçtiği için artık bir ürün kullanabilirim vazelin dışında. Evet, şöyle bir fırçama bu lip balmından alıyorum ki dudaklarımız nemlensin. Bayağı renk veriyor bu da. Çok da güzel bir renk yapmıştım. Bayağı bir şey karıştırmıştım o videoda içine. Tabii ki parmağınızla da sürebilirsiniz ama ben tırnaklarından kolay alamadığım için fırçayla şu an rahatça sürdüm. Dudaklarım hem renklendi hem yumuşacık oldu. Bunu sadece bu şekilde de kullanabilirsiniz tabii ki ama ben ruj ve lip gloss da yaptığım için onları da bu videoda göstermek istiyorum size. Allık uygulamasına geçelim. Bildiğiniz üzere ben Benetint hayranıyım. Yani Benefit'ten iki sene boyunca Benetint ürünlerini kullandım ama bunun içerisinde gerçek Benetint yok arkadaşlar. Benim kendi yaptığım dudak ve yanak için kalıcı renklendiren bir ürün var. O videomu da mutlaka izleyin. Sonuçtan çok memnun kalacaksınız. Eğer böyle likit sıvı allıkları ve rujları, dudak tintlerini seviyorsanız çok memnun kalacaksınız. Yaptığım formülle gerçekten çok iyi. Ben bu şişeyi yani beş kere bitirip beş kere tekrar yapmışımdır o videodan sonra. Zaten yazın çektiğim bir videoydu. Ben böyle ürünlerin fanıyım arkadaşlar. Gerçekten her çeşidini, her markadan böyle tintleri alıp deneyimlemeye çalışıyorum ama gerçekten evde yaptığım gibi memnun kaldığım bir ürün çok az vardır. Çünkü evde yapmak bana ekstra bir mutluluk verirken tam istediğim rengi tutturabilmek de ekstra bir mutluluk veriyor. Neyse, iyice çalkaladıktan sonra o videoda zaten söylüyorum, her kullanım öncesi mutlaka çalkalayın. Ama mutlaka bunu yapın. Ben şimdi bunu allık olarak kullanacağım. Dudakları da hafif renk vermesi için kullanabilirsiniz. Bir tık acele ediyoruz. Şöyle her zaman bu tintler için kullandığım sponcumla yayıyorum. Zaten altta B B krem olduğu için oldukça kolay yayılıyor. Baksanıza verdiği renge ya. Mükemmel bir renk veriyor.
Böyle utanıp da kızarmış gibi. Ben burun üstüme e, allık geçmeyi çok seviyorum. Bunun üzerine toz allık uygulayarak kalıcılığını gün boyu olarak arttırabilirsiniz. Benim en sevdiğim şey allık olabilir. Kirpiğim olsun, allığım olsun, dudağımda hafif renk olsun. Gitti gitti yani, bana öyle farlar, eyelinerlar vermenize gerçekten gerek yok. Şu göz altımla yanağım arasında böyle çok bariz bir ton farkı oldu. O yüzden şöyle bir temiz fırçam var. Burayı böyle yapacağım ki onlar birbirine geçsin. Şimdi tinti de uyguladıktan sonra geliyoruz güzel bir kısma. Bu videoda da tabii ki sizinle birlikte yapacağım evde yapılabilir bir ürünüm olacak. O da ne? Highlighter. Daha önce hiçbir zaman evde highlighter yapmayı denemedim. Ve asla tarifine de bakmadım internetten. Mutlaka ki evde yapanlar, yapabilenler vardır ama ben hiç tarife bakmadan kendi aklımla bir formül uydurdum. Bakalım olacak mı? Şu anda kontür yapmıyoruz ama kontüre pek de ihtiyacımız yok. Ama mutlaka bir ışıltıya, highlighter'a ihtiyacımız var. O yüzden sizle bir highlighter yapma denemesi yapalım. Yine aldım şöyle boş kutumu. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bu Farmasi'nin Be Fit'i var. E, makyaj sabitleme spreyi. Bunu buraya döktüm sıvı olarak. Ondan sonrasında M A C'in bu Snowball far paletindeki şuradaki rengin uygun olacağını düşündüm. Şöyle göstereyim renklerini. O yüzden ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi bu şişenin içerisine bu farı biraz kazıyorum. Şöyle ben içerisine far tozlarını döktüm. Sabitleme spreyini döktüm. Ve birazcık karıştırıp homojen hale gelmesini sağlayacağım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Islak ıslak bir highlighter görünümü istediğim için ışıl ışıl yaza uygun. O yüzden sabitleme spreyle yaptım. Yoksa herhangi bir ten ürünüyle azıcık karıştırıp daha böyle kremsi yapabilirsiniz ama ben böyle daha sıvı, daha ışıltılı bir şey istedim. <gasps> Bir şey diyeceğim. Bence tam istediğim şeyi yapmış gibiyim şu anda. Böyle hala sıvı ama çoğunu tabii ki o far tozu emdi. Azıcık bir şey kaldı. Yani tek kullanımlık bir highlighter yapmış oldum şu anda. Bakalım sonucu nasıl olacak. Elimde denedim. Gerçekten seyrek ama ışıl ışıl duruyor. Bakalım cildimizde nasıl olacak. Umarım B B kremimizi kaldırmaz. Ama tüm kullandığım ürünler hafif olduğu için sanmıyorum. Şimdi uygulamasını yapacağım. Şu fırçayla karıştırdım. Karıştırdığım fırçayı da birazcık süzüp kalanını uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Görüyor musunuz? Bayağı sıvı ama su gibi akacak kadar bir sıvılık değil.
Ay gerçekten şey oldu. Böyle havuzdan çıkmışım ama parlak parlak güneş yansıyor gibi. Çok değişik bir şey oldu, görüyor musunuz? Şu tarafa da süreyim. Hmm. Sabitleme spreyle yapmak da aslında bir derecede mantıklı çünkü sabitliyor sonuçta onu oraya. Bakalım burnumuza da yapalım. Bakın. Ve çok doğal gözüktü ya. Evet, cidden sevdim. Beğendim yani. Böyle kaş altlarımıza da geçelim o zaman. Görüyor musunuz parlaklığı? Gerçekten şeyden çıkmış gibi, böyle denizden çıkmış gibi, güzel güzel deniz kızı gibi parladık. Her yerime süreyim o zaman. Bir süre sonra büyük ihtimal bu kurur. Ciltle bütünleşir. O zaman nasıl duracak bakalım ama şu andaki bu yansımanın güzelliğini siz de benim gibi görüyorsunuzdur. O zaman bu highlighter olayında da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Siz de yorumlara fikirlerinizi yazın. Beğenip beğenmediğinizi, deneyip denemeyeceğinizi mutlaka bana belirtin yorumlarda. Ben gerçekten beğendim. Parıl parıl parlıyorum şu an. Daha az da sürebilirsiniz tabii ki siz. O zaman şimdi gelelim. Bunu da daha önce kanalımda göstermedim. Arkadaşlarımdan da aldığım duyumlara göre gerçekten işe yarıyor ve bunu kullanan ve çok seven bir tane arkadaşım var. Geçenlerde görüştüğüm. Kaş sabitleme jeli yerine gerçekten şöyle beyaz bir sabun kullanıyor. Duru'nun klasik beyaz sabunu. Benim bu her zaman banyomda duran, sadece yüzüm için kullandığım olan beyaz sabun. Yine makyaj sabitleme spreyimi alıyorum ve kaş fırçama şöyle yakından sıkıyorum ve bu sabuna şöyle sürtüyorum. Sadece sabunla kaşlarını sabitleyen insanlar var. Bunun için özel üretilen sabunlar da var. Tabii ki de haberim var ama biz doğal yöntemlerle, evde bulunan ürünlerle bir şeyler yapmaya çalıştığımız için bunu deniyorum. Bakalım başarılı olacak mıyım ki olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşımın da verdiği kaşlarına görüntü mükemmeldi ve gerçekten çok sabitti ve kullandığı ürünler de aynıydı. O zaman şimdi deniyoruz. Benim kaşlarım zaten laminasyonluydu ama oldukça düşmüştür hani o ilk haline göre. Bir şey diyeceğim. Wow, direkt aldı yukarı çıkarttı ve ben o sabitleme olay... Farka bakar mısınız? O sabitleme olayını hissettim. Hani ilk jel sürdüğünüzde de biraz nasıl diyeyim kıllar böyle kalınlaşıyor, şey gerçekten sabitlendiğini hissediyorsunuz diyeyim yani. Ve sabunun da böyle kaşa ya da kıllara bir zarar vereceğini zannetmiyorum. Birkaç saat kaldığı takdirde eğer bileniniz varsa yine aşağı yorumlara yazın ama ben zannetmiyorum kullandığımız jellerin içeriğinden daha saf ve temiz sonuçta beyaz sabun yani. Bir şey diyeceğim. Bu taktik çok iyi. Bu taktik işe yarar.
Arkadaşım haklıymış. Zahra, buradan selam sana da eğer izliyorsan. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Ben daha önce hiç denememiştim. Hep şeffaf kaş sabitleme jelleriyle kaşlarımı sabitliyordum. Ki çok da ihtiyaç duymuyordum. Ama öncesiyle sonrasının farkını az önce gördüğünüz birkaç da var birkaç da yokken gerçekten gerçekten sabitledi. Gerçekten sabit olduğunu hissediyorum şu anda. Bu olay gerçekten çalışır arkadaşlar. Bir tane temiz, ben benimki Duru. Duru'nun beyaz sabununu alıp sadece kaş sabitlemek için kullanabilirsiniz ve sabitleme spreyi de bunu yapmak yine mantıklı, hani su yerine daha sabit olacaktır ve yapısı daha makyaja uygun, baz olarak uygun olacaktır. Evet, bunu gerçekten çok beğendim ve günlük hayatımda da kullanmaya devam edeceğim. O zaman geçelim. on iki ürünümüz kaldı. Birazcık bu dudağımdaki balmı artık sileyim çünkü ruj süreceğim. Çok yapış yapış olmasın. Sildim. Zaten bayağı da renk veriyor. Bakın bayağı pembemsi tatlı bir balm yapmışım. Tabii ki de siz isterseniz şeffaf bir balm da yapabilirsiniz. O videoda her şeyi anlatıyorum zaten. Yine olduğu gibi evde ruj yapımı videom vardı. Ve oradaki nude ruju ben bu şekilde şöyle saraya sarıp saklamıştım. Elbet bir gün kullanırım diye, çünkü tonu muhteşem olmuştu. O videoda yine lila bir ruj da yapmıştım. Onu da hala saklıyorum. Hatta bazı fotoğraflarımda onu da sürmüş oluyorum ya da bazı videolarımda, e, onun da rengini çok sevdim. Bitene kadar ikisini kullanırım. Zaten hani hızlı biterler, az miktarda yaptığım için ondan sonra yeni şu kaplara kendime rujlar yapmayı, sevdiğim tonlarda rujlar üretmeyi, yapmayı deneyeceğim mutlaka. Siz de evde rahatlıkla deneyebilirsiniz. Çok güzel bir nude tonu yapmıştım ve bunun gibi bir ambalajım olmadığı için o sıralar şöyle bir kapağı yapmıştım. O videoya da gitmeyi unutmayın bu arada. Ne renk isterseniz o renk yapabilirsiniz. Tamamen sizin seçeceğiniz pigmentlere göre çıkıyor rujun rengi. Nude rujumu da sürelim. Baksanıza gerçekten çok güzel bir nude ruj yaptım. Böyle nude pink bir ruj yaptım. Tamamen tesadüf oldu. Yani gözümün kestiği pigmentleri aldım, koydum. Bakar mısınız renge ve yapıları? <laughs> Dişime bulaştı. Bir dakika konuşacağım. Çok iyi ya. Ve yapıları aşırı kremsi oldu kullandığım, içine kattığım ürünlerden dolayı. Hem kremsi hem kurutmayan hem çok güzel böyle parlak ama istediğiniz rengi tek seferde veren rujlar elde ettim. Daha bir insan bir rujdan ne bekleyebilir ki diyorsun. Sabitlemek isterseniz de üzerine peçete koyup pudrayla tabii ki de sabit kullanabilirsiniz ama böyle Hmm, hafif parlaklı shiny shiny olması çok iyi. Bu arada dudakları da aşırı dolgun gösteriyor. Baksanıza üst dudağım gerçekten hiç çerçevemin dışına Çıkmamama rağmen aşırı dolgun gösterdi. Nude ve parlak olduğu için dudaklarımı. Gerçekten iyi ki bu evde deneme videolarını çekmişim. Her yaptığım üründen gerçekten memnun kaldım. Hani kötü oldu, ay bu da olmadı ya, becerememiştim gibi bir şey hissetsem mutlaka size söylerim zaten. O videolardan da anlarsınız. Aksilikler yaşasam da sonuçları ben her hepsinde çok beğendim. O zaman son Son evde yaptığım bir şeye geliyorum. Yine bunun da videosu var. Lip gloss yapmıştım. Hatta ilk lip gloss yapmayı denemiş olabilirim evde. Bu evde yapıyorum. Do it yourself trendlerinden ilk defa kaşlarıma bayıldım bu arada. Kaşlarım hiç düşmeyecek. O kadar sabitlendi ki. Gerçekten sabun deneyin. Yani belki deniyorsunuzdur, biliyorsunuzdur ama ben ilk defa denediğim için heyecanlandım şu anda. İlk defa denediğim evde kendin yap videolarından biri bu lip gloss'tu. Şimdi bu lip gloss'umuzu deneyeceğiz. Bu rujumuzun üzerine. Yani ruju silip de size gösterebilirim ama rujun üzerinden de güzel duracağını düşündüğüm için şimdi gloss'umuzu deneyelim. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Ben bu Farmasi'nin Be Fit tintlerini çok fazla alıyorum. Alıp alıp tüketip bitenlerime koyuyorum, biliyorsunuzdur. O yüzden bunun şişesine gloss yapmıştım. Zaten çok az bir miktarda e, içine doldurabilmiştim. O videoda da yine aksilikler vardı ama şu kadarı falan kaldı. Son kalanı da sizle birlikte deneyelim istedim. Evet, o videoda da böyle hafif pembemsi bir gloss elde etmiştim. Bu nude rujun üzerine sürünce de bir tık daha pembeleştirdi. Ama çok tatlı bir görünüm olmadı mı? Yani bence tüm bu evde yaptığım ürünlerle başka harici hiçbir şey kullanmayarak da... Aa, bu arada highlighter kurudu. Hiç su gibi kalmadı. Gayet kurudu ve cildim onu emdi yani. Ama hala o highlighter efekti yanaklarımda duruyor. Yani burnumda da duruyor. Ne diyordum? İyi ki bu ürünleri yapmışım ve sadece bu evde yaptığım ürünleri deneyerek bile bence ortaya güzel bir makyaj çıkardık. Bu makyaj ürünlerini, evde yaptığınız ürünleri kendi koleksiyonunuzda da karıştırarak, deneyimleyerek başka başka makyajlar da elde edebilirsiniz. Ben gerçekten sonucu çok beğendim. Siz de şöyle bir bakın. Bu arada B B krem yani makyaj bazını göz altlarımda kullanmama rağmen hiçbir böyle çizgilere dolma vesaire kuruluk yapmadı. Gayet şu anki halinden memnunum. Bir yarım saat falan olmuştur uygulayalı. Tabii ki daha fazla deneyimlemek lazım. Ama sonuç gayet güzel. Ben bu makyajı yani sadece bu evde yaptığım ürünleri alıp bir yere bile gidebilirim. Ama bu videoda en çok beğendiğim şey, tekrar söyleyeceğim, tabii ki de sabun oldu. Normal beyaz sabunu kaşlarda kullanmak çok mantıklı bir hareket. Gerçekten kaşları mükemmel ım, sabitledi ve asla düşmeyecekler. Belli ki highlighter yaptık. Highlighter'dan da oldukça memnun kaldım. Diğer ürünleri zaten sevmiştim. Siz de yapılış videolarına gidip tek tek bakıp sevip sevmediğinizi, yapıp yapmayacağınıza Karar verebilirsiniz. Evet, ben şimdilik gidiyorum ve makyajımdan gerçekten çok memnun kaldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beni beğendiyseniz abone olup likelamayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Şuralara bir yerlere koyuyor olacağım. Do it yourself videolarını eğer seviyorsanız, başka önerileriniz varsa evde şunu yap bunu dene gibi aşağı yorumlara mutlaka bekliyorum. Onun haricinde merak ettiğiniz şeyleri de aşağıda yorumlarda konuşabiliriz ya da bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Instagram adresimi de şuraya bir yerlere koyayım. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.